Arkadaşlar görüyorsunuz.
Ahşaptan yatak.
Ağaçtan, ahşap değil bildiğin keresteden adamlar böyle yapıyor. Muhteşem bir işçilik var. Tabii bu cila atılacak bunun üzerine. Daha muhteşem bir görüntü çıkacak ortaya. Bunu bu arkadaşlar bir villaya yapıyorlar. Gerçekten çok hoşuma gitti. Yani bu ömür billah kullanılacak bir yatak arkadaşlar. Böyle de tabii biz bunlara masipan diyoruz. Keresteyi böyle birleştirilmiş hali. Burada bir sanat icra ediliyor arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir işçilik var. Yapan arkadaşın ellerine sağlık. Bunun daha komodinleri vesairesini yapacakmış. Ustalık başka bir şey arkadaşlar. Sevgiler, saygılar.